Bu mesajlaşmadan hareketle Arda ile ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir? Bakalım. Merhaba Selen Hanım, ben Arda'nın sınıf öğretmeni Emre. Son günlerde Arda okula geç geliyor. Neredeyse ilk dersin sonuna yetişiyor. Bu durumda ilk derste işlediğimiz konuları kaçırıyor. Geç kalmaması konusunda Arda ile konuşacağım, bilginize. Merhaba Emre Bey. Arda evde geç saatlere kadar televizyon izlediği için uyumakta zorlanıyor, okula geç kalıyor. Bilgilendirme için teşekkürler. Ben Arda'yı bu konuda tekrar tekrar uyaracağım. İyi günler demiş. Peki Arda, ben metni okuduğumda şunu görüyorum. Sorumluluklarını yerine getirmeyen, bu sorumluluklara yapmakta kaçınan bir öğrenci. Peki bakalım. Aynı anda farklı rollere sahiptir diyor. Evet, şöyle ki burada Arda uyarılıyorsa okula gelmesi konusunda Arda öğrencidir. Peki öğrenci rolünden başka bir rolü var mıdır? Tabii ki vardır. Arda burada ailesine aslında bir uyarı gidiyor. Arda bir evlattır. Yani bakın aynı anda iki rolünü de gördük. Dolayısıyla bir numara doğrudur. Sorumluluklarını yerine getirmemektedir. Evet, getirmiyor. Okula geç kalıyor, geç yatıyor. Dolayısıyla sorumluluklarını yerine getirmemektedir bilgisi de doğrudur. Zaman planlamasını doğru yapmaktadır. Maalesef zaman planlamasını doğru yapamamakta. Zaten bu durumda da geç kalmakta. O yüzden zaman planlamasını doğru yapmaktadır bilgisini alamıyoruz. Cevabımız ise 1-2'nin olduğu B şıkkıdır. Bu metinden hareketle Ayça'nın sınıf grubunda aşağıdaki rollerden hangisine sahip olduğu söylenebilir? Haftanın son günüydü. Burcu öğretmen pazartesi sınıf panomuzu birlikte yaşamak öğrenme alanını kapsamında yenileyeceğiz dedi. Bir anda herkes konuşmaya başladı. Zeynep pano içeriği gruplar ve rollerimiz olmalı dedi. Ali kültürel zenginliklerin birlikte yaşama katkısını anlatalım dedi. Başka bir öğrenci yardımlaşma ve dayanışmada beraberiz konusu olmalı dedi. Durumu fark eden Ayça sakin bir şekilde arkadaşlar bence her konuyu sırayla panoya taşıyalım. Böylece öğrenme alanı ile ilgili her konuyu panoda görmüş oluruz dedi. Ayça tartışmayı sonlandıran uzlaşmacı bir tavır sergiledi ve pano öğrencilerin fikirleri doğrultusunda sırayla yenilendi. Peki soruda bize ne sormuştu? Ayça'nın sınıf grubundaki rolünü sormuştu. Baktığımızda Ayça burada bir tartışmayı sonlandırmış. Aslında öğrenciler arasında yatıştırıcı ve burada uzlaşmacı bir yaklaşım sergilemiş. Yani aslında arabulucu olmuş. Dolayısıyla Ayça'nın burada yönetici olduğunu söyleyemeyiz. Kampanya sorumlusu olduğunu söyleyemeyiz. Nöbetçi olduğunu söyleyemeyiz. Ayça tartışmayı bitirdiği için arabulucu olmuştur. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır.
Görseli verilen su üzerindeki desenlerin kağıda aktarılmasına dayanan geleneksel el sanatımız hangisidir denilmiş. Hepiniz bu görseli çok iyi biliyorsunuz. Bir tekne üzerine yağlı bir suda bulunur ve üzerine boyalar damlatılarak şekil verilir ve kağıt üzerine baskı yapılır. Bu el sanatımızın adı tabii ki de Ebru sanatıdır. Çinicilik tabak çanak boyama olarak kodlanabilir. Telkari tel kırma sanatıdır. Hat sanatı ise güzel yazı yazma sanatıdır. Bunlar olamaz. Cevabımız D şıkkıdır. Aşağıda Eskişehir ilimizin göreceli konumu ile ilgili harita verilmiştir. Bu haritada Eskişehir'in göreceli konumu ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi gösterilmiştir? Şimdi baktığımda Eskişehir'i burada görüyorum farklı bir renkle. Etrafındaki şehirler verilmiş. İşte doğusunda Ankara var. Batısında Kütahya var. Kuzeyinde Bolu ve Bilecik var. Güneyinde Afyon ve Konya var. Yani ben buradan sadece Eskişehir'in komşu illerinin verildiğini görebiliyorum. Eskişehir'in yeryüzü şekilleri verilmemiş. Su kaynakları verilmemiş. Doğal güzellikleri verilmemiş. Haritada sadece Eskişehir'in burada komşu illerine göre tanımlanması verilmiş. Cevap C şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ikinci gün gezecekleri yerlerden biri olamaz? Atatürk Ortaokulu öğretmenleri ve öğrencileri tarih yazan topraklara yolculuk adında Çanakkale'ye bir gezi düzenlediler. Gezilerinde birinci gün doğal varlıkları, ikinci gün beşeri varlıkları görmeyi planladılar. Peki nedir bu doğal varlık, beşeri varlık? Bunu hatırlatalım. Doğal varlık doğada kendiliğinden oluşan, insan eli değmeden oluşan yapılardır, oluşumlardır. Mesela bir göl, mesela bir deniz, mesela bir akarsu doğal varlıktır. Peki beşeri varlık nedir? İnsanlar tarafından yapılan şeylerdir. Yani bir cami, bir medrese, bir bina, bir yapı beşeri varlıktır. Peki soruda da ne dedi? İkinci gün gezecekleri yerlerden biri olamaz dedi. İkinci gün nereye gezeceklerdi? Beşeriyi gezeceklerdi. Dolayısıyla burada beşeri olanın dışındakini arayacağız. Bakın Çanakkale Şehitleri Anıtı. Anıt insan tarafından yapılır. Beşeridir. Burayı gezecekler ikinci gün. Bozcaada Ayazma plajı. Plaj doğal varlıktır. Dolayısıyla burada ikinci gün doğal varlık olan burayı gezemezler. Çünkü bu birinci günün planıydı. Truva Antik Kenti. Antik kent beşeri yapıdır. İnsan tarafından yapılır. Ve Kilitbahir Kalesi. Kale yine insan tarafından yapılır. Beşeridir. Yani soruda olamaz sorulduğu için cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Bu haberden hareketle askıda ekmek uygulaması ile ilgili hangisi söylenemez? Dikkat edelim, bize söylenemez olan sorulmuş.
Osmanlı'nın askıda ekmek geleneği Brüksel'de yaşatılıyor. Belçika'nın başkenti Brüksel'de Türk fırını Anatolia, Osmanlı'dan kalma askıda ekmek geleneğini yeniden uygulamaya koydu. Fırın sahibi, askıda ekmek geleneğini 7 yıldır hayırseverlerle birlikte uyguluyoruz. Hayırseverler istedikleri sayıda ekmek ücretini ödüyor, İhtiyaç sahipleri de hiçbir ücret ödemeden ihtiyaçları kadar ekmeği buradan alabiliyor. Bu uygulamadan dil, din ve ırk ayrımı yapmadan herkesin faydalanmasını istiyoruz dedi. Peki bakalım hangisi söylenemez? Bu soruldu bize. İhtiyacı olanlara yardım eli uzatılmıştır. Bakın ihtiyaç sahipleri hiçbir ücret ödemeden ekmeklerine ulaşabiliyorlarsa demek ki ihtiyaç sahiplerine el uzatılmıştır. Osmanlı'nın geleneği günümüzde hala yaşatılmaktadır. Zaten askıda ekmek uygulamasının Brüksel'de yaşatıldığından bahsetti. Günümüzde de devam ettiğinden bahsetti. O yüzden B şıkkı da doğrudur. Ekonomik kazanç elde etme hedeflenmiştir. Ekonomik kazanç para kazanma kaygısıdır. Buradaki askıda ekmek uygulamasıyla yardımlaşma duygusunu yaymak hedeflenmiştir. O yüzden para kazanma duygusu ikinci planda. Zaten hatta bu burada olmayan bir duygudur. O yüzden biz C'yi eliyoruz. Dayanışma içinde yardım faaliyetleri gerçekleştirilmiştir. Bakın ne dedi? Hayırseverlerle birlikte. Burada bir dayanışma vardır demek ki. Dolayısıyla D de doğrudur. Söylenemez sorulduğu için cevabımız C seçeneğidir. Buna göre Ali'nin yaşadığı ilçe ile ilgili hangileri doğrudur? Ali'nin yaşadığı ilçeye yakın bir tepeye rüzgar enerji santrali kurulmuştur. Santralin açılmasıyla çevre illerden birçok mühendis ve işçi ilçeye taşınmıştır. Nüfus yoğunlaşınca yeni evler yapılmış, market ve okulların sayısı da artmıştır. Artan nüfus ve araç trafiği nedeniyle belediye ilçeye yeni yollar açmış ve otobüs seferlerini arttırmıştır. İlçenin ekonomisi de canlanmıştır. Yani demek ki ben burada ne görüyorum? O şehre yapılan bir yatırım şehrin çehresini tamamen değiştirmiş. Peki ulaşım imkanları gelişmiş midir? Tabii ki yeni otobüs yolları açılması, seferleri açılması, yeni yollar açılması bir numarayı doğrular. Beşeri çevrede değişim yaşanmış mıdır? Tabii ki, çünkü bak yeni evler yapılmış, okulların sayısı artmış. Buraya göre düşünürsek 2 numarada doğrudur. Nüfusunda artış yaşanmıştır. Bak şurada belirtmişti artan nüfus diye. Buraya göre düşünürsen de 3 numara doğru olacaktır. Yani üçünü de alırız. Cevap da D şıkkıdır. Bu harita ve açıklamalar değerlendirildiğinde Aydın'ın göreceli konumunun aşağıdaki özelliklerinin hangisinden bahsedilmemiştir? Şimdi haritaya baktığımda ben bir fiziki harita görüyorum. Fiziki harita, haritalarda veriliyorsa yer şekillerini, su kaynaklarını falan gösteren haritalardır. Tamam, hemen buradan bilgilerden devam edelim. Aydın'ın kuzeyinde İzmir ve Manisa, doğusunda Denizli, güneyinde Muğla yer alır, batı sınırında ise Ege Denizi kıyıları çizer. Burada ben komşu illerine göre bir tanımlama gördüm.
Aydın Apollon Tapınağı, Nisa Priene Antik Kenti, Dilek Yarımadası Milli Parkı, Bafra Gölü Tabiat Parkı'na sahiptir. Burada da doğal güzellikler, tarihi varlıkları verilmiş. Hemen yazalım. Doğal güzellik, tarihi eser bu açıdan değerlendirilmiş. Çevresini saran Aydın Dağları, Menteşe Dağları önemli yükseltilerdir. Büyük Menderes bölgenin en önemli nehirlerinden biridir. Bafra Gölü ise önemli göllerindendir. Ayrıca verimli ovalara da sahiptir. Şimdi burada da yer şekillerinden falan bahsedilmiş. Dolayısıyla şimdi buraya baktığımızda hangisinden bahsedilmemiş? Bak burada komşu illerinden bahsedildi dedim. Yani B'den bahsedilmiş. Tarihi mekan, doğal güzellik ikinci sırada bahsedilmişti. C'den de bahsedilmiş. Yeryüzü şekillerinden bahsedilmişti. Bak burada belirttim zaten. Ama yeraltı kaynaklarından bahsedilmemiş. Cevabımız ise A şıkkıdır. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Çığ, dağlık ve engebeli yamaçlarda tutunamayan kar kütlelerinin aşağı doğru hareket etmesi sonucu meydana gelir. Kar tabakasının alttaki eski kar tabakasıyla iyi kaynaşmaması, şiddetli ses ve rüzgar çığa sebep olabilir. Çığ gerçekleşirken kar birikintisi önüne çıkan ne varsa sürükleyerek can ve mal kaybına neden olabilir. Çığ yolların kapanmasına ve ulaşımda aksamalara da yol açabilir. Peki şimdi hangisinin cevabı yoktur? Çığ afetinin yol açtığı olumsuzluklar nelerdir? Bence bunun cevabını gördüm ben metinde. Can ve mal kaybı, yolların kapanması, ulaşımda aksama. Yani şu son cümleler benim için A şıkkına cevap oluşturur. Çığ daha çok nerelerde görülür? Dağlık ve engebeli yamaçlarda dedi. Ancak şimdi çığın burada baktığımda dağlık ve engebeli bölgede olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla böyle yerler varsa çığın olabileceği yerler buralardır diyebilirsiniz. B de doğrudur. Çığ afetine karşı alınabilecek tedbirler nelerdir dedi. Şimdi tedbirle alakalı herhangi bir şey görmedim. Mesela çığ oluşmasını engellemek için ne yapılabilir? O bölgeye ev yapılmaz, yerleşim yapılmaz. O bölgede ağaçlandırma yapılabilir. Metinde bununla ilgili herhangi bir şey verdi mi? Hayır. O yüzden bunun cevabını göremedim. Çığın oluşma nedenleri nelerdir? Hemen sarıyla çiziyorum. Bakın çığın oluşma nedenleri eski karla yeni karın iyi kaynaşmaması, şiddetli ses ve rüzgar, bunlar sebep olabilir dedi. İşte şu cümlede benim için D'nin cevabı olacaktır. Ama cevabı olmayan C şıkkıdır. Ülkemizin doğal özellikleri göz önüne alındığında haritada belirtilen illerimizin hangisinde heyelan görülme ihtimali daha fazladır? Neymiş heyelan? Eğimin fazla olduğu yerlerde aşırı yağışlara bağlı olarak toprağın ve kayaçların aşağıya doğru hareket etmesidir. Yani toprak kütle olarak aşağıdan yukarıdan aşağı doğru kayar.
Şimdi bir kere burada iki özelliğe dikkat etmeniz lazım. Eğim fazla olacak, aşırı yağış olacak. Tam olarak bahsettiği yer bence Karadeniz bölgesine çok uygundur. Çünkü hem yağış var hem de burası çok dağlık bir bölge. O zaman biz Karadeniz'den bir yer arasak daha doğru olacak. Bakın burada Karadeniz'de Rize var. İzmir genellikle deniz kıyısında olduğu için düzlük bir yerdir. Dolayısıyla heyelan görülme riski daha azdır. Konya yine aynı şekilde, Şanlıurfa yine aynı şekilde. Burada belirttiğim özelliklere en uygun yer Rize'dir. Cevap da A şıkkıdır.